Evet. Şimdi çocuklar hukuka geldik. Üçüncü ünite. Tek videoda bitmeyecek. Bu gördükleriniz hukukun birinci ünite şeyi olacak videosu. Şimdi ilk Türklerde hukukla başlıyoruz. Türklerde hukuk kuralları yazılı mıdır? Değil. Sözlü hukuk kurallarına ne deniyor? Töre. Tüz diye bir konu var. Ben umursamam, onu söyleyeyim. İlk Türklerde yönetenle yönetilenlerin birbirlerine karşı görev ve sorumluluklarının sözlü olarak ifade edilmesi durumudur. Yani aslında törenin alt kısmı gibi oldu, değil mi? Yöneten ve yönetilenin birbirlerine karşı görev ve sorumluluklarını belirtir. Törenin değişmez kuralları. Bunu da beklemem. İzleyenler için de beklemiyorum. Eşitlik, iyilik, adalet, kişilik. Soran olur mu öğretmenler içinde? Soran olur. Değil mi? Ezber. Törenin kaynakları. Bu sorulabilir. Diğerine göre ben sormam. İslam hukuku, pardon İslam hukuku olmaz, özür ya. Şeye gitti aklım. Öbürüne. Törenin kaynakları, kurultay kararları, kanun emirleri ve gelenek görenek, örf ve adetler. Üç. İdam suçları, verilen cezalar. Türklerde idam suçuna, pardon, idam cezası çok nadir verilir. Verildiği vatana ihanet, devlete karşı isyan, adam öldürmek ve bağlı atı çalmak. Töre nasıl değişir? Hükümdar değiştiremez töreyi. Töre kurultay tarafından değiştirilir. Türk İslam hukukuna geçtiğimizde artık hukukumuz Türkler olarak değişiyor. Niye? Eski geleneklere göre hareket ediyorduk ya. Şimdi İslam hukuku da girdi. Yalnız dikkat edin çocuklar. İki hukuk var. Alanları farklı. Mesela toplumu yönetirken ve ekonomide şer'i hukuk dediğimiz İslam hukuku geçerlidir. Ama devlet yönetimi ve askeri konularda Türk töresinden esinlenilen örfi hukuk geçerlidir. Şer'i hukuka bakan kadıların başında bulunan kişiye kadil kudat denir. Örfi hukuka bakan kadılara değil, kadıların başındaki kişiye emiri dat denir. Şuraya dikkat. Şer'i mahkemede ya da şer'i mahkemede yargılandınız. Diyelim kadı size ceza verdi. İtiraz edebiliyorsunuz. Şer'i davalara itiraz mercidir divanı mezalim. Anlaşıldı mı? Bak bu bağlantıya dikkat edin. Şer'i hukukun kaynakları belli zaten. Kur'an ve hadis.
Başka burada söyleyecek bir şeyim yok. Gelelim Selçuklu'ya. Daha çok Selçuklu ama sadece Selçuklu olarak düşünmeyin. Mesela Divan-ı Mezalim diğer Türk İslam devletlerinde de var. Selçuklu özelinde anlatıyorum bunu. Darül Adil kelime olarak sorulursa örfi yargı. Az önce demiştik ya, şer'i hakimler var, örfi hakimler. Kadı leşker çocuklar, askeri davalara bakan kadıların başındaki kişi. Kadil Kudat kimdi? Örfi da pardon yanlış söyledim değil mi? Kadı leşker örfi davalara bakan kadıların başındaki kişi.
Tam tersi.
Kadil Kudat aynen. Şer'i davalara bakan kişilerin başındaki kişi. Şimdi düzelttim herhalde. Divan-ı Mezalim en yüksek yargı organı zaten yazmışım. Kadılar sizin hakkınızda karar verdiğinde buraya itiraz edebiliyorsunuz. Yani bu şu anlama geliyor. Divan-ı Mezalim yüksek mahkemedir. Divan-ı Mezalim temyiz mahkemesidir. Sultan başkanlığında toplanır ama taşrada toplandığında sultan başkanlık etmez. Görevleri, halkın şikayetleri dinlenir, karara bağlanır. Görevi kötüye kullanan memurlarla ilgili kararı verir. Divan katiplerini denetler, vakıfları denetler, bir de ibadetlerin yapılabilmesi için ortamı hazırlar. Ve Cengiz Yasası. Sorar mıyım Cengiz Yasası'nı? Sorarım değil mi? Cengiz Yasası çocuklar sert, şiddete dayalıdır. Amacı disiplin ve düzeni sağlamaktır. Amacı adalet değildir, sakın unutmayın. Bak, hukukun amacı adalettir değil mi? Ama Cengiz Yasası'nda yok. Ve Türk töresinden, Türk, Türk geleneklerinden etkilenmiş bir yasadır. En alta yazdım. Türklerde İslamiyet öncesi olsun, Müslümanlık döneminde olsun hukukun temeli adalettir. Cengiz Yasası'nda bu yok, değil mi? Osmanlı hukukunun temelleri bize değil ama başkasına sorulabilir. İslam hukuku, örfi hukuk, yani padişahın emirleri. Bir de fethedilen bölgenin hukuk kuralları bizim hukukumuzu oluşturuyor. Fethedilen bölgeyi nasıl uyguluyorduk çocuklar? Örneğin ne demiştim? Macaristan'ı fethettin değil mi? Direkt İslam hukukunu, örfi hukuku uygularsan adamlar uyum sıkıntısı yaşar. Uyum sağlasınlar diye oranın eski hukukunu bir süre uyguluyorsunuz. Anlamı bu. Örfi hukuk padişahın emirleridir. Bu. Baç Kanunu. Önemseyin bence bunu. İlk Osmanlı Kanunu bir.
Osman Bey.
Osman Bey zamanında çıkartılmış iki. Osman Bey on üçüncü yüzyılın başı, pardon on dördüncü yüzyılın başı değil mi?
Pazarlarda satıcılardan alınan vergilerle ilgili düzenlemedir. Konusu budur. Şer'i hukuk ve örfi hukuk Osmanlı'da da var ama şer'i hukuk üstündür. Örfi hukuk kuralları şer'iye aykırı olmamak şartıyla çıkarılmak zorundadır. Yani padişah örfi kanun çıkartıyor ya, şer'iye aykırı düşmeyecek şekilde. Fatih Kanunnamesi ilk yazılı kanun olarak bilin şimdilik yeterli. Ve önemli, buna dikkat edin. Kanunname nasıl çıkartılır Osmanlı'da? Padişahın emirleri ferman olarak yazılır, nişancıya verilir. Nişancı tarafından yazılır yani. Nişancı bu fermanı alır, Divan-ı Hümayun'da görüşülür. Görüşülürken kimin görüşü alınıyordu? Şeyhülislam'ın. Divan-ı Hümayun'da Şeyhülislam'ın katkısıyla son halini alan kanunname padişah tarafından onaylandıktan sonra nişancı tarafından mühimme defterine yazılır. Böylece kanunname çıkmış olur. Ferman, padişahın emirlerinin yazılı olduğu belge. Berat, atama kararnamesi olarak bilin yeterli. Yasakname, halkın yasakları çiğnemesi durumunda karşılaşacağı cezaları ifade eder. Adaletname, memurların yasak olanı yapması durumunda karşılaşacağı cezayı ifade eder. Yani cezalar yazılıyor ama burada kim muhatap? Halk. Burada kim? Memurlar. Telhis, Divan-ı Hümayun kararlarının padişaha, Vezir-i Azam tarafından özet halinde sunulduğu belge. Sancak Kanunnamesi, biliyorsunuz tımar sistemi vardı Osmanlı'da. Tımarlı sipahiler vardı. Bir de tımarlı sipahinin yönetiminde olan, olan halka ne deniyordu? Reaya. Reaya ile tımarlı sipahinin birbirleriyle olan ilişkilerini düzenleyen yazıdır bu. Örfi davalara, idari davalara Vezir-i Azam bakar, şer'i dava ise kazasker bakar ve son olarak kadı. Çocuklar buraya yazmadım ama kadı aynı zamanda Osmanlı'da kaza denilen bugünkü ilçelerin karşılığı olan idari yapının sivil yöneticisiydi, değil mi? Yani ilginç bir görevdir bu. Medeni konu, yani evlenme, boşanma, miras, borçla ilgili konulara karar verir. Vakıfları denetler, pazarların denetimini yapar, fiyatları kontrol eder. Medreselerde yetişmek zorundadır bunlar. Yani vezir-i azam olacaksın, medresede yetişmen şart değil. En yüksek adam değil mi padişahtan sonra? Ama ilmiye sınıfında işte çocuklar yüksek tahsil beklenir, medrese eğitimi gerekir. Osmanlı'da ilk kadı Orhan Bey zamanında ataması yapılan Dursun Fakih'tir. Son olarak kadıların Yardımcılarına ki muhtemelen köyde değil mi görev yapacaklar, naip adı verilir.